Herkese yeniden merhaba. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bayağıdır alışveriş videosu çekmiyordum. Şöyle Zara'dan minik bir alışveriş yaptık. Hemen onu sizinle paylaşayım istedim. Bu arada Instagram'dan beni takip ediyorsanız oraya da koydum reel olarak. Belki oradan da bakmak istersiniz. Bu arada nasılsınız? Ne zamandır görüşemiyoruz. Yine ben böyle bir video çekeyim diyorum. Ee, sonra bir olmuyor, bir şeyler <laughs> ters gidiyor derken. Neyse şimdi bu alışveriş videosunu size bir göstereyim. Şimdi öncelikle madem hani alışveriş videosu, o zaman erkek ürünleri de olsun değil mi? Niye olmasın? Bunu Onur'a aldık. Ben çok beğendim rengini. Bunun e, kadınlar için olanı da vardı aslında ama denemek, yani arayıp denemek istemedim Atlas'la o gün. E, kahverengi biliyorsunuz senenin modası. Kocam da modaya uymasın mı? Hemen uydu. Hemen aldı yeni pantolonu. E, bin yedi yüz doksan T L'ye almışız. Hafif bol, e, regular, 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 <laughs> regular fit. E, çok beğendim. Zaten o da beğendik. Aldık. Öyle değil mi? Şimdi sonra <clears throat> ben şöyle bir, e, şey buldum. Ne denir onun adına? Üst. Zaten üst almaya gitmiştim. Bunu M B'den aldım ve yedi yüz doksan T L'ye aldım. Şu şekilde hafif böyle yakası yukarıda. İncecik bir triko. Çok ince. Acaba ya içinde neler var? Hassas yıkama, beyazlatıcı kullanılmaz falan demiş. Ee, poliamat, yün. Böyle çok değişik bir yapısı var. Yün, yüne benziyor zaten. Böyle iç gösterebilecek bir şey. Bunu çok beğendim. Aşırı beğendim. Bence kışın da giyilir Antalya'da. Sorun olmaz. Ben kışın giyerim zaten kısa kollu şeyler. Sonra bu da sanırım yine özel fiyatlarda. Bunu beş yüz doksan liraya almışım. Bu da M B'den. Eğer merak ederseniz kodlarını aşağıya bırakırım. Ee, sitede aramak zor olabilir belki. Bu çok güzel sarıyor bedeni. Siyah, düz basic bir tişört aslında ama şuradaki beyaz biritleri ve yakasındaki beyaz biritleri çok güzel göstermiş ve arkasında şöyle bir şeridi var. Bunu da çok beğendim. Böyle günlük giyerim diye bunu da almış oldum. Ee, ya Zara her zaman çok kalabalık ve böyle her şey tek tek bakılmıyor. Her şey çok dağınık. İnsanlar her şeyleri üst üste atmışlar. Zaten Atlas'la gidiyoruz. Dur oğlum yapma oğlum demekten.
Neyse şimdi bunun görselini koyacağım. Bu birazcık kırışmış ve giyilmediği zaman da böyle ne, ne üdüğü <laughs> belirsiz oluyor. Bunun grisinin kısa kollusu var bende. Yani dışının gri olanı. Uzun kollusunda da krem rengini almak istedim. Aslında grisi de var. Ben bunu neredeyse bir aydır bekliyorum. Asla stoğa girmiyor. Aslında bunun için gittim Zara'ya. Bunu S beden aldım. M bedeni de denedim. Hemen hemen aynı oldu. dokuz yüz doksan liraya aldım bunu. Bunda bir indirim yoktu. Yani herhalde yoktu. Sitesinde bin yüz liraydı ama belki işte bin yüz lira düşmüştür. Şimdi bu şöyle içinden altından da beyaz görünüyor bu arada. Ee, bu şekilde tek omuzu düşük. Ama dışarıdaki parçası düşük. Bunu böyle içine sanki bir atlet giymişsiniz gibi duruyor. Aslında dikili bu içine. Ee, sadece ben alalı birkaç gün oldu. Size böyle rahat video çekeyim diye beklettim. Diğerlerini giymedim. Aslında giyilebilecek havalardı şu anda kısa kollu. Ee, çok beğenerek aldım. Dediğim gibi stoğa asla girmiyor. Yani sitesinde yok. Sadece bakarsınız bulunduğunuz yerde Zara'da var mı diye. Ben öyle yaptım açıkçası. Hangi Zara'daysa oraya gittim. Ee, beni Antalya'dan takip edenler için ben Terascity'den aldım. Grisi Terascity'de yoktu ama zaten bu rengini alacağım diye grisini aramadım. Ee, bir de Marka Antalya'da görünüyordu sanki. Marka Antalya'da mı görünüyordu? Herhalde e, yok yok beş M Migros'ta görünüyordu. Çok affedersiniz. Daha yeni aldım, yani yirmi dokuz Ekim'de aldım. Bu videoyu da yarın yüklesem gidip bakabilirsiniz. İşte yaptığım alışveriş bu kadardı. Kısa bir alışveriş videosu ama ha, şu üstümdekini de göstereyim hazır giymişken. Bunu short videolara koymuştum. Bunu da Mango'dan aldım. Ben bu ara böyle üstlere taktım. İşte içinden başka bir parça çıkan, üstüne başka bir şey giymişsiniz gibi duran. Böyle iki parça gibi aşırı beğendim. Çok şık duruyor bence. Arkadan da şöyle göstereyim. Çok güzel. Ee, bunu da Trendyol'dan aldım ama Mango'nun hala var mı bilmiyorum. İsterseniz bunun da kodunu paylaşabilirim. Bu arada bir sürü marka söyledim. Aldıklarımın hiçbiri reklam değil. Hepsini kendim aldım. Dışarıda çocuklar oynuyor. Bu arada üstündeki pantolonu da yeni aldım sayılır. Bunu bir Amazon indiriminde yakaladım. beş yüz küsür liraya aldım. Levi's'in beş yüz biri. Yani çok güzel bir kalıbı var zaten Levi's'in. Yani kodlarını anlatmaya gerek yok. Duruşuna bayıldım. Giydiğim gün, e, hem öğretmen arkadaşlarım hem, e, öğrencilerim hepsi neredeyse sordular. Yani hangi model, nereden aldın diye. Çok güzel duruyor, çok güzel gösteriyor vücudunuzu. E, eğer bedeniniz uyarsa tek beden indirimdeydi. Ben bunu alacağım, bir şekilde içine gireceğim dedim. Velhasıl da girdim. Beni buraya kadar izlediyseniz eğer çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı da beğenirseniz çok mutlu olurum. Dediğim gibi bunu işte ya da pantolonu ya da işte aldığım, yaptığım alışverişleri eğer ki kodlarını merak ederseniz bana açıklamalara yazabilirsiniz ya da Instagram'dan mesaj atarsanız oradan da dönüş yapabilirim. Görüşürüz, hoşça kalın.